Efendim ne demişti size Katib-i Umumisi Genel Sekreter Atatürk'ün?
Dedi ki ben Atatürk'ten dinlediğime ve inandığıma göre, çünkü o devri yaşayan bir adam. Kazım Karabekir'in de, Ali Fuat Paşa'nın da, Rauf Bey'in de bu işten haberi yoktu. Hatta böyle bir ara bir girişim olmuş. Ziya Hurşit'in abisi Faik Bey, Ziya Hurşit'in böyle bir düşüncesi olduğunu anlamış, ikaz etmiş, şeyin yanında, Rauf Bey'in yanında ikaz etmiş. O da demiş ki benim böyle bir hareketim yok, İnanmıyorsan ihbar et. Abisine söylüyor bunu yani.
Bunu Hasan Rıza Bey mi söyledi?
Hem Hasan Rıza Bey anlattı, hem de İzmir suikast girişimi meselesindeki bir takım yazılarda bu belirtilmiştir zaten. Şimdi
Yani Hasan Rıza Bey paşaların haberi yoktu diyor.
yoktu diyor. Onun kanaati o.
Atatürk de o kanaatte mi?
Atatürk de o kanaatte, yalnız Ali Fuat Paşa'ya diyor ki, bunu Hasan Rıza Bey de teyit etmiştir. Paşaları senin için affettim diyor. Ama Rüştü Paşa asıldı.
Asıldı o.
Yani
Kimileri 10 sene mahkum edildi, kimileri...
o kadar şey ki mesela karar veriliyor biliyorsunuz. Karar veriliyor. <coughs> İsmail Canbolat'la Halis Turgut. Halis Turgut çıkmış, depo var. Depoda bunlar şey yapıyorlar. Onar sene kalebentliğe mahkum edilmişler. Halis Turgut o sırada sigara yakacak. İsmail Canbolat'ın kibriti yok. Halis Turgut'un önüne gelmiş. O da sigarasını yakacak yani. Ortada mübaşir bağırıyor. Karara itiraz edenler var mı? Halis Turgut veya İsmail Canbolat, bu ikisinden bir tanesi diyor ki ben 10 sene hapsi nefsime yediremedim. Çünkü benim hiçbir suçum yok, hiçbir günahım yok. Bu karara itiraz edeceğim. Öbürü ben de diyor. İkisi beraber giriyorlar, çıkıyorlar, idam. O akşam asıldı.
Şimdi bu birçok şeyi gösterir. Birincisi kimlerin idam edileceğine karar verilmediğini önceden. Öyle bir iddia vardır. Kimin asılacağı belliydi der.
Evet, evet, evet. Yani
Ama oradaki 3 kişi mi karar veriyor o anda spontan?
İkincisi de
evet tabii. Ve temyizi yok.
temizi yoktur İstiklal Mahkemesi'nin.
3 ya da 4 kişiymiş İstiklal Mahkemesi.
3 kişi bir de savcı.
3 kişi savcı var.
Burada 3 kişi, evet 4 kişi.
Temizi yoktur, Yargıtay'ı yoktur onun.
Yoktur. Evet.
Yalnız o konuya geleceğiz. O kararlara, mahkemeleri denilmesine konuşacağız da bazı çevreler işte bu temizlik harekatıdır.
Evet. Evet.
İttihat Terakki'nin temizlenmesi, evet,
İttihat ve Terakki'yi kurutma.
Evet.
kurutma ama önce 10 seneye mahkum ettiğine göre Orada itiraz etmeselerdi belki 1950'lerde ölecekti bu kişiler.
Böyle bir şey tabii. Tabii.
Öyle bir şey yok demektir. Veyahut şunu da gösterir, kararlar pek o kadar ciddi ve adil değil. Yani önce 10 sene sonra idam, bonjour derler insana.
Şimdi ben bir örnek vereyim.
O zamana kadar neredeydi? Niye dosyayı şey yapmadınız?
Zabıtlardan öğrendiğime göre Cavit Bey çok parlak müdafaa çıkarmıştır İstiklal Mahkemesi önünde.
Evet.
Ali Çetinkaya bir ara <laughs> Cavit Bey'e sinirlenmiş, soruyor. Ben seni şimdi asmamda ne yaparım diyor. <laughs> Böyle yargılama olur mu? <laughs> Şimdi küçük bir örnek anlatayım. Ben Kazım Karabekir Paşa'yı gördüm.
Evet.
İlkokul 3 veya 4. sınıf. Şimdi kestiremiyorum. Eminönü Halk Evi'nin üst katında camlı bir salon vardır. Kazım Karabekir Paşa da İstanbul mebusu ve Halk Partisi mebusu.
Halk Partisi'nin o zaman. Evet.
Büyük bir bez üstüne şey yapmışlar.
Sene?
Sene 47 filan.
Hı.
İstanbul mebusu muhteremi Kazım Karabekir Paşa Hazretleri halkın derdini dinliyor diye.
Çok güzel.
Şimdi büyük bir salonda böyle paşa tek başına oturmuş iskemleye, bir yarım dağ havası içinde. Arkasında da Halk Partisi ricali. Öyle hepsi yelekli, kravatlı falan filan. <laughs> Birden kapının önünde de adam yığılı. Ben de onların bacak aralarından falan bakıyorum içeri, yani gördüğüm manzara.
Adamların.
Tabii kapıdan bakıyor herkes.
O çünkü evet.
Kapının önünde yığılmışlar. Birden bir ses geldi içeriden. Gelsin içinizden bir kişi <laughs> deyince kapının önünde kimse kalmadı. Korkudan kim girer oraya?
Karabekir Paşa'ya.
Haşmetli Karabekir Paşa.
<laughs> Karabekir Paşa. Sonra <coughs> herkes dağıldı. Kazım Karabekir Paşa bir arkadaşıyla beraber din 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 gitti. <laughs> 48'de de vefat etti zaten.
Evet. Efendim devam edeceğiz ama bir ara verelim diyorlar, reklam arası.
Verelim.
Sevgili seyirciler, İzmir suikastine ve İttihat Terakki meselesini konuşmaya devam edeceğiz kısa bir aradan sonra. Evet efendim, Tarihin Arka Odası devam ediyor. İzmir suikast girişimi
Girişimi.
Girişimi.
konusu devam ediyor. Tekrar söyleyeyim, maillerde yağıyor, anlamıyorum, seyretmiyorlar mı? 3 kere mi söyleyeyim, 4 defa mı? Efendim Erhan Afyoncu yurt dışında kaldı, uçağı gecikti.
Özlenen adam mı?
Özlenen adam Allah aşkına bir ekran yıldızı olmuş.
<laughs> Özlenen
Celebrity.
Efendim yani programdan ayrılmadı, gelecek. Bugün gelecekti, gelemedi.
Haftaya.
Yani yetişemedi, uçak kalkmamış. Yani Sırbistan'da Belgrad taraflarında bir yerde bekliyor şu anda. 4'te falan burada olacaklardı. Olmayınca belki de Dışişleri Bakanı'yla mı dönecekler?
Herhalde, herhalde.
Herhalde. Haftaya burada efendim. Evet efendim.
Şimdi bu suikast girişimi için bir kısmı da bu paşaların haberi vardı diyor. Yani bunlar Mustafa Kemal'i, yani Atatürk'ü ortadan kaldırmak istiyorlardı. Bence bu imkansız.
İmkansız değil mi?
İmkansız. Hatta müşterek dostumuzdur Osman Kocahanoğlu, Atatürk'e kurulan pusu.
Ben teşerrüf etmedim hiç.
Öyle mi?
Hiç.
Ama o gıyaben tanıyor seni tabii.
Gıyaben biliyorum tabii ama hiç teşerrüf etmedim, evet. Çok yayınları vardır.
Atatürk'e kurulan pusu kitabında böyle bir varsayımla <laughs> şey yapıyor. Bunların haberi vardı diyor.
Ama hiç şey var mı? Kanıt var mı?
Hayır. Kanıt yok.
Tamamen varsayım.
Kanıt yok. Varsayım.